Domdom horul horul uyuyor. Bu ne dağınıklık böyle? Al bakalım şunları. Tertemiz yap her yeri. Hemen işe koyuldu Domdom. Oo, her yer pırıl pırıl oluyor. Yemek molası. Sonra işe devam. Her yer tertemiz oluyor. O da ne? Minik yaramazlar kirli ayaklarıyla her yeri pislettiler. Domdom hemen temizleyecek. Minik yaramazlar plan yapıyorlar yine. Anlaşılan evi yine eski pis haline getirmeye çalışıyorlar. Bunun için Domdom'u alt etmeleri gerektiğinin farkındalar. O da ne? Saksı yağmuruna tuttular Domdom'u. Ama o her seferinde kurtulmayı başarıyor. Hop, yine kurtuldu. Yine kurtuldu. Tekrar kurtuldu. Yine kurtuldu. Mutlulukla her yeri tertemiz yapıyor. Hayır! Sonunda Domdom'u alt etmeyi başardılar. Zavallı ne hale geldi. Artık onlara engel olamaz. İşte başladılar evi darmadağın etmeye. Aa, Domdom kendini inek zannediyor. Perdeyi mi yedi o? Buzdolabını dağıttı. Şimdi de bahçedeki otları yiyor. Ne yaptın onlara Domdom? Miniklerin sütü bitmiş. Sütü inekten alabileceklerine göre ve Domdom da artık bir inek olduğuna göre ondan alabilirler. Bir türlü beceremediler. Kalk bakalım şimdi ayağa. Oo, Domdom'un canı acıdı. Hemen gelin buraya. Şimdi yakalayacak sizi. Of! Duvara tosladı.
Aa, Domdom'a yine bir şeyler oldu. Maymun mu oldu o? Minik yaramazlar dalga geçiyorlar onunla. Domdom ne yapıyorsun? Dur yapma. Bir maymun gibi oradan oraya zıplayıp duruyor. Şimdi de ağaca tırmandı. Yanındaki maymun gibi davranıyor. Maymun ne yaparsa o da aynısını yapıyor. Yuhuu! Hop, hop, hop. Dur maymun, dövme onu. Yine bir şeyler oluyor. Bu sefer de tavuk oldu galiba. Ama uçamazsın ki. Aa, uçtu. Çarpıldı. Minik yaramazlar onu kurtarmaya çalışıyorlar. Ama altında kaldılar. Minikler şaşkın. Ne olduğunu düşünüyorlar. Tavuk domdom da geldi eve. Kendine yumuşacık bir yer yaptı. Şimdi vuracaklar onu. Hayır yapma. O tavuksa yumurta verir. Yumurta verirse biz de omlet yapıp karnımızı doyurabiliriz. O da ne? Albayın omuzunda papağan oluvermiş. Minik yaramaz albaya neler olup bittiğini anlatıyor. Albay şaşkın. Domdom şimdi de kuş sürüsüne katıldı. Kuşlar onu istemedi ama. Olamaz. Şimdi de vahşi bir köpek oldu. Albay ve minikler çok korktu.
Hayır! Bırak bacağını albayın. Yeter artık, kovalama onları. Şimdi sıra koca köpekte. Ama bu sefer Çetin cevize rastladı. Albay ona ilaç verince hop kendine geldi. Eti görünce nasıl da heyecanlandı. Vermiyor. Aa, ne oldu yine? Sonunda düzeldi galiba. Ama bu sefer de albaya bir şeyler oldu.
Dom dom arabayla eve geldi. Oh, ne çok şey almış öyle. <laughs> Taşıyamıyor. Oh. Dikkat et dom dom. Oh, minik yaramazlar, ne yapıyorsunuz? Oh, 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 oh. Hayır. <laughs> Ah, zavallı dom dom nasıl da uçtu. Oh. Şimdi görürsünüz siz. Gelin bakalım buraya. Ah, nerede bunlar? Aha, buzdolabındalar. Aha, nasıl da keyif yapıyorlar. Yakalandılar. En iyisi orada kilitli kalsınlar. Ama, ama onları cezalandırmalıyım. Size çok kızgınım. Aa, olamaz. Hayır. Oh, ne hale geldi. Ah, güzel hanımefendi. Ah, bu da kim? Oh, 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 oh. Hmm. Vücut geliştirme yarışması. Dom dom tıpkı fotoğraftaki gibi olmak istiyor. Bunun için çok çalışması gerek. Ah, oh, olmadı. Minikler onunla dalga geçiyor. Şimdi yarışmaya kayıt olacak. Evet, oldu işte. Tamamdır. Hey albay, şuna bir bakmalısın. Gel hadi. Hmm, bakalım neymiş. Yarışmaya mı başvurdun? Rakiplerin oldukça güçlü. Peki ya sen? Ah, olamaz, çok zayıf. Bak, bu nasıl güçleneceğine dair bir kitap. Oh, oh, oh.
Minikler yine her şeyi yemişler. Hey dom dom, yer misin? Hayır hayır, ben bunu yiyeceğim. Bir bardak su. Hop, karıştır. Ve afiyet olsun. Oh, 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 oh. Ha. Birdenbire nasıl da güçlendi. Aa, eski haline döndü. Hemen gidip yeniden içmeli. Ha, ah, nasıl da şişti. Dom dom çok güçlüsün. Vay canına. Zor hareketleri nasıl da kolayca yapıyor. Minikler yeni bir plan yapıyor. Dom dom, şuna bir bakar mısın? Senin de aynen böyle bir giysiye ihtiyacın var. Giy bakalım. Hop. Oh, uçtu. Aa, ne oldu? Ah, bir türlü çıkaramıyor. İyice dolandı. Ah, minikler ne yaptınız yine? Oh, uçtu. Ah, zavallı dom dom. Şunlara bakın nasıl da gülüyorlar. Heh, şimdi cezanızı buldunuz işte. Televizyonda vücut geliştirme ile ilgili bir reklam var. Bizimkiler nasıl da dikkatle izliyor. Vay canına, ne kadar da güçlü ve parlak bir adam. Dom dom da onun gibi olmak için uğraşacak. Aha, yer fıstığı. Minikler bakın ne buldum. Hadi sürün bana bunu. Ah, dom dom, miniklerden yardım istenir mi hiç? Kim bilir neler yapacaklar. Ah, hayır olamaz. Petrol sürecekler domdoma. Olamaz, iyice sürüyorlar bir de. Hmm. Oh. Ah, dom dom parlıyor. Ah, hayır dom dom, ateşe yaklaşmamalısın. Oh, yandı bitti, kül oldu. İşte şampiyon. Dişleri ne kadar da parlak öyle. Benim dişlerim sapsarı. Olamaz. Ne kadar da çok mikrop var. Hemen bir diş doktoruna gitmem gerekiyor. İşte geldi. Ah, miniklerin burada ne işi var? Doktor bey lütfen dişlerimi iyileştirin. Minik ne yaptın? Bu ona zarar verir. Oo, olamaz. Bütün dişleri gitti. Gülmeyin, ona çok zarar verdiniz. Şimdi gününüzü görürsünüz. Alın size. Yarışma ayın yirmi dördünde. Dom dom acele etmeli ve bir an önce güçlenmeli. Oh, oh ve karşınızda Süper Dom Dom. Gece oldu. Dom dom uyuyor. Minikler ne karıştırıyorsunuz yine? Oh, suratını boyadılar. Ve işte sabah oldu. Oh, ne oldu bana? Nasıl iyileşirim acaba? Gel bak sana ne göstereceğim. Tedavi olmazsan böyle olacaksın. Ama bunun bir tedavisi var. Yalnızca çok yüksek dağların tepesinde yetişen bir çiçek seni bu dertten kurtarabilir. İşte böyle. Hemen gidip o çiçeği bulmalıyım. İşte buraya çıkman gerekiyor.
Çiçek orada. Evet, hazırım ben. Yaşasın! Oh, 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 oh. O çiçeği oradan alacağım. Oh, oh. Ah, olamaz, yine düştü. Ah, işte buldum. Hop! Evet, işte oldu. Ah, oh, bu keçi de nereden çıktı? Hayır, onu yiyemezsin. Oh, oh, yine düştü. Ah, olamaz. Oh, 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 oh. Ah, oh. Çiçeği aldım. Tebrikler. Şimdi onu yemen gerekiyor. Böyle mi? Aa, oh, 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 olamaz, patladı. İşte şampiyon. Keşke onun gibi olabilsem. Şşt, bak burada ne var? Aha, peruk. Ah, nasıl oldum? Hey albay, uyan. Oh, oh, ne oldu sana böyle? Ha, bu da ne? Oh, bu bir kokarca. Olamaz, çok kötü kokuyor. Yarışma başlamış. Hepsi ne kadar da güçlü. Ve dom dom geldi. Kokarca hala kafasında, olacak iş değil. Kim bilir nasıl kokuyordur. Kötü kokusuyla bütün rakiplerini alt edecek galiba. Hepsi teker teker bayılıyor. Herkes kokudan kaçtı. Dom dom kendini şampiyon zannediyor ama yanılıyor. Aha, sonunda kokuyu o da duydu. Ha, minikler ne yaptınız böyle? Jüri başkanı ödülü verip bir an önce kaçmak istiyor anlaşılan. Ve şampiyon Dom Dom. Haha! Jüri başkanı da bayıldı. Dom Dom eski haline döndü. Sizi çok seviyorum. Sizin sayenizde kazandım.